Evet, herkese merhabalar. Şimdi canlı yayına geçeceğim çekiliş sonuçları için. Ve canlı yayında hata olursa diye bu videoda kanıt olarak kalacak. Çünkü canlı yayında birkaç kere hata oldu. Deneme yayını yapmıştım. Şimdi başlatıyorum yayını. Evet, az önce çekilişin yayınını yaptım arkadaşlar. Kazananları da söyledim. Ama yayında bir hata çıkacağını biliyordum. Çünkü çok böyle kaliteli bir program kullanamadım. O kadar şey yapamadım. Canlı yayına gelebilenler oldu sanırım 2-3 kişi. Gördüm çünkü. Ben gelemeyenlerin daha çok olacağını bilerek yayının ekran kaydını aldım. Ses olmayabilir ama kazananı göreceksiniz ve bir tane.